Orayı yıkatır mıyım şimdi? Vallahi çoluk çocuk iyi, herkes iyi, ellerinizden öper. Senin verdiğin o şimdi fotokopi tamam mı? O fotokopi tamam, ben Mayıs'tan giriyorum. Tamam, aynısını giriyorum.
Tabii ki Safa Mahallemizde çocuk bahçemiz ve basketbol sahası gerçekten güzel bir görünüm kazandırdı. Önce hazır mıyız? Şöyle bir alkış alalım. Bir güzel esere kavuşuyor Sancaktepe'de Safa Mahallemiz. Sancaktepe Belediye Başkanımız Avukat Şeyma Döğücü Hanımefendi'ye bu güzel hizmetler, babaanneler, sevgili küçükler hep bir aradayız. Gönül birlikteliğini yaşıyoruz. 23 Nisan Çocuk Bayramı'nda evet kurdela kesimiyle programımız nihayet ermiş olacak ve bu güzel eser hizmetimize basketbol sahası ve yeni çocuk bahçesiyle Safa Mahallemizde bu güzel muhabbeti hep birlikte paylaşıyoruz. Belediye birim müdürleri ve değerli meclis üyelerimiz, mahalle muhtarı ve Sancaktepe'mize kazandıran belediye başkanımıza ve değerli ekibine teşekkür ediyoruz.
Tabii bu güzel günde yaz artık başladı. Pandemiyi elhamdülillah büyük oranda atlattık. Ama pandeminin, salgının geçip gittiğini düşünmeden yine kurallara uyarak çocuklarımıza sağlıklı bir şekilde sokaktaki, parktaki hizmetleri sunarken temizliği, maskeyi, mesafeyi unutmadan bu üç kuralı hiç aklımızdan çıkarmadan geçireceğimiz bir süreçteyiz. Bugün üçüncü parkımızın açılışını yapıyoruz. Öncelikle Veysel Karani'de bir parkımızı açtık. Yine Akpınar mahallemizde daha önceden bulunan fakat tadilata ihtiyacı olan bir parkımızı sıfır hale getirdik. Yeni baştan yeniledik ve bugün şimdi Safa mahallemizdeyiz. Seçim döneminde ne demiştik? Her birimiz, bütün annelerimiz bizi gördüklerinde ne dedi? Safa Mahallesi'nde hiç parkımız yok dedi.
Biz de elhamdülillah burayı bulduk. Arkadaşlarımız, çalışma arkadaşlarıma ben gerçekten gönülden teşekkür ediyorum. Bu park konusunda çok gayretli çalıştılar ve burayı keşfettik. Şimdi sizlere bu güzel parkımızı inşallah bugün itibariyle hizmete sunacağız. Ve biz bu hizmetleri yaparken elimizden geleni yapıyoruz. Ama sonrasında da ne yapıyoruz? Muhtarımıza ve mahalle sakinlerimize, çocuklarımıza emanet edeceğiz. Sizler de gözünüz gibi koruyacaksınız bu parkı. Söz mü? Çocuklar söz mü? Eyvallah, bu sözü de aldık. Siz ne kadar sahip çıkarsanız, ne kadar kollarsanız, gözetirseniz, korursanız, temiz bir şekilde kullanırsanız biz de o kadar şevkle, o kadar aşkla yine ne yaparız? Yeni parklar kazandırmanın gayreti içinde oluruz. Bu sorumluluğu birlikte yüklenmemiz gerekiyor. Onun için ben mahallemizden, annelerimizden, çocuklarımızdan bu emanete sahip çıkmalarını istiyorum. Biz inanıyoruz ki, bütün seçim dönemimizde de söyledim. Çocuklarımızın yüzleri gülerse, gözleri güzel bakarsa, mutlu bakarsa, başta anneler olmak üzere bütün toplumumuz da mutlu olur. İlçemizi İstanbul'un en güzel ilçesi yapmaya ben kararlıyım. Siz de bana destek olacak mısınız? Eyvallah, sizlerin desteği olduğu sürece biz her şeyin üstesinden geliriz inşallah diyorum. Ve bu güzel parkımızı hizmete alalım. İnşallah bugün hayırlı uğurlu olsun mahallemize, ilçemize diyorum. Sağ olun, var olun. Bizleri yalnız bırakmadığınız için, bu mutluluğumuzu paylaştığınız için hepinize gönülden teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Bizler
Evet, Safa Mahallemize yeni parkımız hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.
Başkana bilgi ver parkla alakalı. Başkanım burası parkımız. Şurada bir çay var.
Ahmet gel buraya.
Hanım bizi alabilir miyiz mesela park hakkında?
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim yaptığınız için.
Parkı beğendin mi? Parkı beğendin mi?
Evet.
Bir şey söylemek ister misin?
Çok güzel. Çok güzel. Teşekkür ediyoruz.
Sancaktepe News, çocuklar bilir. Yani teşekkür ederim.
Allah valla teşekkür ederiz. Bize basketbol sahası verdiniz.
Beğendim. Yok, park güzel olmuş.
Allah park çok güzel olmuş. Allah razı olsun. Hep de böyle bir yer arıyorduk. Sağ ol. Çok sağ ol.
Abla park çok güzel olmuş. İnşallah güle güle kullanırız.
Parkın koruması bizim üzerimizde. Park bence çok güzel olmuş.
Hocam sahayı Allah'tan yapmışlar. Yoksa şöyle sokaklarda oynuyoruz, ablalar kızıyor. O yüzden. O yüzden ablalar kızıyor bazenleri bize. Diyorlar ki ses çıkartıyoruz çocuğumu ya. Allah razı olsun yaptıkları için.
Park yapıldı, çok heyecanlıyız. Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
İyi ki varlar.
İyi ki yapılmış. Park yapılmış, çok mutluyuz. En iyi arkadaşım Selçuk Dini Bütünoğlu. Teşekkür ederiz.
Tabii ki şu an 3. parkımızın açılışını yaptık. Çok mutluyuz. Umarım bunun gibi daha niceleri açmayı nasip eder Allah. Başkanımıza da ayrıca teşekkür ediyoruz. Bize Sancaktepe'yi bu tarz şeyleri yaptığı için. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum.
Parkımız herkese hayırlı uğurlu olsun.
Bence çok güzel bir yer hocam. Evet. Çok güzel olmuş. Şeyma başkanımıza da teşekkürler ediyoruz.
İyi oldu bizim için de, çocuklar için de çok iyi oldu. Çok memnun olduk. Çocuklarımızı rahatça getirebileceğiz buraya. Normalde kapı önünde falan tutuyorduk. Şimdi artık buraya getiririz, daha iyi olur.
Olarak park hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla çok memnun kaldık. Zaten parklar bize çok uzaktı. Çocuklar için çok iyi oldu. Teşekkür ederiz Şeyma Hanım'a.
Yani mahallemize renk kattı diyebilirim. Güzel olmuş. Özellikle kamelyalar falan. Yani sevindik açıkçası. Çocuklar için de çok güzel oldu. Benim merak ettiğim tek bir şey var. Tam bir çay hastasıyım. Semaver burada yakabiliyor muyuz, yakamıyor muyuz? Onun bilgisini almak için uğraşıyorum.
İster misiniz? Ha? Mahalle sakin olarak park hakkında bir şey söylemek ister misiniz?
Hayırlı olsun ana, güle güle nasip olsun. Allah may keder vermesin, kazası belasız olsun.
Allah'a emanet olsunlar. Şeyma Döğücü'ye çok teşekkürler buradan. Gerçekten de park hayırlı olsun. Çocuklar çok sevindi. Bunun için ona çok teşekkür ediyoruz.
Abi beni de çeksene ya. Abi.